Tekrar hoş geldiniz. Bugün iki misafirim var. Ee, Xiaomi'nin efsanesi AirDots ve yeni efsane haylou G T bir Plus'ı kıyaslamaya çalıştık. Ve burada farklı fikirler ve, e, bence önemli tespitler oldu. Emirhan bir yıl kadar olmuş kullanıyor AirDots'u ve oldukça memnun. Hadi birlikte sonucu görelim.
Çok böyle yüksek sesle dışarıda müzik dinleyen bir insan değilim. O yüzden konforuma bakarım. Bunun kutusunu ben de bu arada bundan kullanıyorum. Bunun kutusu cepte taşınabilen bir kutu değil. Bu yüzden hani yanında çanta vesaire bir şey olması lazım. Buna gelirsek çakmak cebine sığacak şekilde güzel konforlu bir kutusu var.
Daha cebe sığabilir. Hmm.
Ee, ses kalitesine gelirsek ikisinin ses kalitesi de aynı fakat bundan daha yüksek ses gelirken bundan daha birazcık kısık ses geldi. İkisinin de full ses olmasına rağmen.
Hmm.
Yalnız bu yüksek equalizer ayarlarında patlama çatlama yapabiliyor. Bu yapmıyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek abi?
Emirhan abi, senden şimdi yorumlar alalım.
Bisiklet sürerken kullanıyorum. Spor yaparken e, kulağımdan ara sıra böyle gevşeyip düşmeye çalışıyor. Bu konuda da yani Redmi'yi itebiliyorsun içeriye doğru, birazcık sıkıştırabiliyorsun, yani kulağını geri itebiliyorsun.
Ha.
Ama aynı fiziki tuş olduğu için öbür tuş, öbürüsünde dokunduğun an, hani itmeye çalıştığın an duruyor müzik mesela, dokunmatik olduğu için.
Fiziki tuş olduğu için. Evet, Haylou'da dokunmatik. Ha, bu konuda koşu yaparken sıkıntı yaşanabilir diyorsun.
O yüzden o konuda biraz aynen sıkıntı olabilir diye aynen.
Bu çok iyi bir detay oldu.
Ben ses konusunda ben yüksek sesle müzik, spor falan yaptığım için, bisiklet sürdüğüm için en son sesle kullanıyorum. O yüzden bence Xiaomi daha iyi.
Xiaomi şimdiye kadar beni üzmedi diyorsun.
Aynı AirPods, AirDots aynı, hiç üzmedi. Bir yılda terledim. Hep ter oldu. Hiç sıkıntı yaratmadı bu zamana kadar bana.
Hmm.
Ki ben evden çıkarken bile kutusunu evde bırakıyorum.
Yani
Kulaklıkları alıyorum. En kötü bunları çakmak cebine koyuyorum.
bir yıl sonra da bu kulaklıkların spor yapan birisinin kaybetmemesi, düşürmemesi, kırmaması da gayet güzel bir sonuç yani. Tam kablosuz kulaklıklarda çok fazla kaybeden var. E, teki düştüğü zaman bulamayanlar var veya kırılanlar var, bozulanlar var. Fakat biraz dikkat ederseniz gördüğünüz gibi Emirhan da bir yıl sorunsuz kullanmış. Gayet de memnun.
Aynen öyle.
Ses kalitesi olarak, ses yüksekliği olarak ikisini denedin. Bir fark gördün mü?
Çok bir fark göremedim abi. Yavuz'a ekleyebileceğim herhangi bir şey yok.
Ha, tamam.
Çok güzel açıkladı aynen.
Yavuz'un dediklerine katılıyorsun.
Aynen öyle.
İki kulaklık da sizi memnun eder diyoruz.
Aynen öyle.
Sizi üzmez diyoruz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Böylece uzun kullanım yorumlarını da almış olduk. Telefonu cebinizden çıkartmadan önceki sonraki parçaya geçmek istiyorsanız haylou bu konuda bir tık daha önde. Her iki kulaklığında gerçekten ses kaliteleri çok çok yakın. Şöyle söyleyeyim, daha güçlü bas isteyenler için AirDots bir adım daha önde. Bas hacmi geniş. Kulağınız hani gelişmişse çok az bir ayrıntı Biraz daha iyi. Haylou G T bir Plus'ta, yalnız bakın Plus çok önemli. G T birde değil, G T ikide değil. Sadece G T bir Plus'ta A P T X desteği olduğu için çok az daha böyle ayrıntılar iyi. Fakat minik bir ayrıntı bu. Hani müzik kulağınız gelişmişse bunu seçebilirsiniz. Fakat aradaki fark inanın çok az. Koşu yaparken mekanik, fiziki tuşların biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Emirhan'a bu konuda katılıyorum. Kulağınızdan düşme sorunu olduğunda içeri bastırırken dokunmatik müziği tabii ki durduracaktır. Koşu için aslında çok da bu kulaklıklar değil de kısa kablolu kulaklıklar daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bence böyle bir kulaklık alıp biraz daha konforlu bir koşu yapabilirsiniz. En azından düştü kayboldu sıkıntısı olmayacaktır diye düşünüyorum. Bas vurguları çok iyi. Baslar sıkı ve yumruk. Yani baslar dağıtmıyor kendini. Sahnedeki o sahne derinliği, enstrüman araları falan da gayet güzel. Özellikle bas müzik sevenler, tekno müzik sevenler çok daha memnun kalacaktır. Her iki modelle sizi üzmez diye düşünüyorum. Taşıması daha kolay olsun derseniz gördüğünüz gibi kutu farkları epeyce bir var. Ben her ikisini de denedim. Çakmak cebime sığdı fakat haylou daha küçük boyutlu. Daha kolay oldu. AirDots biraz daha kaba bir yapıda. Bunu da göz önünde bulundurun. Bu H D müziklere yine Mood üzerinden, Spotify'dan erişebilirsiniz. Fiyatlar değişebiliyor. Yani popülerliğe göre bu fiyatlar biraz daha düşebilir, çıkabilir. Ortalama yüz otuz yüz kırk lira aralığında iki bin yirmi fiyatlarıyla alınabiliyor iki modelde. Kablosuz birçok kulaklık ben incelemesi yapmıştım. Gördüğünüz gibi genel olarak baktığımızda yani bu fiyatlar için tam kablosuz kulaklıkların e, mucize olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli liraya gerçekten berbat ses kalitesine sahip kulaklıklar çok fazla var piyasada. Tam kablosuz yeni bir teknoloji, böyle e, kullanışlı bir teknoloji, bu kadar iyi ses kalitesi e, gerçekten tartışılmaz. Yani bu ürünler gerçekten tartışılmaz. E, size bir uyarım şöyle olacak. E, çok sıcak ortamlarda uzun süre kullanılması tavsiye edilmiyor. Hani yarım saatte bir kulağınızdan bir beş dakika çıkartmanızda fayda var diye düşünüyorum. Az önce telefon görüşmesi yaptım Emirhan'la. Onda Redmi AirDots vardı. E, Haylou'yla görüşme yaptığımda sesin çok net geldiğini, biraz derinden geldiğini fakat parazit olmadığını söyledi. Daha sonra evin dışında bahçede bir yedi sekiz adım kadar yürüdüm. Arada bir tane de duvar vardı. Herhangi bir sorun olmadığını söyledi Emirhan. E, yalnız Emirhan e, evden çıktığında AirDots epeyce bir parazit yapmaya, cızırtı yapmaya başladı. Yani mikrofon konusunda haylou G T bir Plus daha net ve daha kararlı bir sonuç verdi. Fakat tabii ki bir kablolu kulaklığın mikrofon performansını bu kulaklıklardan beklemeyin. Çünkü çok uzakta kalıyor. Hani hemen hemen bir karış mesafeden görüşmeye çalışıyoruz ve çevre sesleri az çok alabiliyor. Akvaryumun e, su sesi var. E, dışarıdan gelen otomobil araç sesleri var. Kayıtta bilmiyorum çıktı mı, Emirhan bu seslerin hiç gelmediğini söyledi. Sadece evden çıkarken kapıyı çarptığımda o sesin geldiğini, yani biraz abartılı seslerin geldiğini söyledi. Tabii ki toplulukta otururken e, görüşme yaparsanız çevredeki insan sesleri de karşı tarafa gidecektir ve ses biraz derinden gelecektir. Fakat sonuç olarak AirDots'tan daha iyi bir mikrofona sahip haylou G T bir Plus. Hoşçakalın. Birçok ürün incelemesi, oyuncu ekipman incelemesi, format atma videoları ve müzik sevenler için kulaklık incelemeleri yapmıştık. Son videolarımda çok fazla olarak sistem toplama videolarına ağırlık verdim. Çok detaylı, hiç anlamayanlar için bilgisayar nasıl toplanır videoları yaptık. Video linklerini alt açıklamaya paylaşacağım. Instagram hesabımdan yine kısa kısa ön bilgilendirme videoları atmaya devam edeceğim. Kırmızı butona tuşlayıp abone olabilir, zil simgesine tuşlayıp yeni videolardan bildirim alabilirsiniz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hiç teşekkür etmeyin. Like bile atmayın. Abone de olmayın.